Çok kıymetli Süper Güç takipçileri, yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Kıymetli izleyiciler, Zafer Yolları Harekatı'na başlayan Libya ordusunun El Greyn ve Vişke bölgesinde hazırlıkları görüntülendi. Libya ordusu Hafter milislerine karşı son dönemde üst üste başarılar elde etti. Ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'e bağlı milisleri önce başkent Trablus'tan, ardından stratejik Terhune vilayetinde Beni Velid ve Kasır bin Gaşir gibi önemli yerleşim merkezleriyle geçiş yerlerinde hakimiyet sağladı. Ordu, başkentin dört yüz elli kilometre doğusundaki sahil kenti Sirte ve güneyindeki askeri üsse sahip Cufra vilayetini Hafter milislerinden geri almak amacıyla yedi Haziran'da Zafer Yolları isimli yeni bir harekat başlattıklarını duyurdu. Libya ordu birliklerinin Sirte kenti çevresinde savaş uçaklarının hava harekatı nedeniyle onlarca kayıp verdiğini açıkladı. Libya'da devrik lideri Muammer el-Kaddafi'nin de doğum yeri olarak bilinen Sirte vilayeti, Arap Baharı isimli bir sürecin ardından bir dönem terör örgütü DAEŞ'in eline geçti. Ülkenin batısındaki güçler iki bin on altı yılında A B D ve İngiltere gibi ülkelerin kurduğu askeri koalisyonun yoğun hava ve lojistik desteğiyle Sirte vilayetini DAEŞ'ten temizledi. Ancak Nisan iki bin on dokuzda başkenti ele geçirmek için saldırı emri veren Halife Hafter'e bağlı milisler yedi Ocak'ta çok yönlü biçimde Sirte vilayetine ilerledi. Hafter milisleri Sirte kentinin ardından Berlin'de düzenlenen Libya konulu uluslararası konferans ve ateşkes çağrısından sadece bir hafta sonra yirmi altı Ocak'ta Libya ordusu bu dönemde Hafter milislerinin saldırılarını Ebu Greyn beldesinde püskürtmeyi başardı. Bölgede uzun süredir devam eden çatışmaların izleri yolda patlayan mühimmatların bıraktığı hasarlarda görülüyor. Libya ordusuna bağlı hava unsurlarının hedef aldığı Hafter milislerine ait çok sayıda askeri araç ve takviye mühimmat taşıyan araçların yol kenarında yanmış halleri göze çarpıyor. Sahadaki birlikler ise imha edilen çok sayıda başka aracın daha önce buradan kaldırıldığı bilgisi paylaşıldı. Türk mayın imha uzmanlarının oldukça kritik bir iş üstlendiklerini belirten Şeltati, çok iyi iş çıkarıyorlar. Bu ekiple bizzat tanışamadım ama mayın temizliğinde büyük bir uzmanlık gösterdiklerine dair bilgiler aldım. İnsanların evlerine yeniden dönmelerini sağlayacaklarını umuyoruz diye konuştu.